Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ilk dersimizde sizlere dil bilgisi konularından hecelere ayırma, yapım eki ve çekim eki konularını en basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ders sonunda öğrendiklerimizi bir daha gözden geçireceğiz ve sonrasında da sizlerle ufak bir test yapacağız. Öncelikle dersimize geçmeden önce dil bilgisi nedir oradan başlayalım. Bir dilin ses, biçim ve cümle yapısını inceleyip kurallarını saptayan bilim dalına dil bilgisi yani gramer diyoruz. Bu soruyu cevapladıktan sonra konularımıza geçelim. Hecelere ayırma. Aslında biz daha bebekken bir kelimenin nasıl hecelendiğini o vakitlerde öğrendik. Bebekken ağzımızdan çıkan ilk kelime ya baba ya da anne olur. Anne derken anne veya baba derken ba ba diye heceleriz. Onun yüzden de hecelere ayırma konusunda aslında anlatacağımız ya da öğrenebileceğimiz pek fazla bir husus yok. Ancak bir kelimeyi hecelere ayırmak dünyanın en basit işi saysak bile maalesef karşılaştığımız bir kelime işleri cidden karıştırabiliyor. O da birleşik kelime. Birleşik kelime ne diye soracak olursanız adından da anlaşılacağı üzere iki ayrı anlamı olan kelimenin bir araya gelip farklı bir anlam çıkaran kelimelere birleşik kelime diyoruz. Örneğimizde de vermiş olduğumuz gibi birinci kelime hanım, ikinci kelime eli. Bunların ikisi ayrı anlamlar taşıyor ama ikisi bir araya gelip hanım eli olduğu zaman bir bitki adı ortaya çıkıyor. Aynı şekilde semizotunda da geçerli. Birinci kelime semiz, ikinci kelime ot. Ve bu kelimeleri hecelemeye gelecek olursak diğer kelimelerden farklı bir heceleme tarzına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Mesela hanım eli dediğimiz zaman ha, nım, e, li, se, miz, o, tu diye heceleriz. Ancak dediğim gibi birleşik kelimelerde farklı heceleme tarzlarına sahiptir. Kutu içerisinde belirtmiş olduğum gibi birinci kelimenin sonundaki ünsüz bir vatandaş, ikinci kelimenin başındaki ünlü bir vatandaş ile daima birleşik hecelenir arkadaşlar. Yani hanım kelimesinin sonundaki ünsüz ile eli kelimesinin başındaki ünlü harf olan e birleşir ve öyle hecelenir. Ha, n, m, l, s, mi, zo, tu diye hecelenir. Akılda kalması için şöyle düşünelim arkadaşlar. Birinci kelimenin sonundaki ünsüz vatandaş siz olun. İkinci kelimenin başındaki ünlü şarkıcı da Tarkan olsun. Siz Tarkan'ın büyük hayranısınız ve Tarkan'la aynı karede yer almak için ona bir çağrıda bulunuyorsunuz. Ve Tarkan da bu çağrınızı geri çevirmeyip aynı karede oluyorsunuz. Yani Tarkan her zaman halkın yanında oluyor. Ve ortaya da birleşik kelime çıkıyor. İşte böyle arkadaşlar, dediğim gibi Eğer unuttuysanız, nasıl yapacağınızı bilemiyorsunuz, edemiyorsanız, ikilemde kaldıysanız bu hikaye aklınıza gelsin. Ünlü ve ünsüz arkadaşlar. Ünsüz her zaman ünlünün yanında olur. Yani ikisi birlikte hecelenir. Bir diğer konumuz yapım eki. Yapım kelimesinin köküne bakacak olursak eklendiği kelimenin anlamında bir değişiklik yapar. Hemen örneklere geçecek olursak sucu ve dilci kelimesini görüyoruz. İlk önce sucudan başlayalım. Su bildiğimiz çeşmeden akan, yazın kana kana içtiğimiz temel bir ihtiyaç kaynağımızdır. Yanına cu eki geldiğinde bir anda içtiğimiz su, su satan kişi haline geliyor. Demek oluyor ki anlamında bayağı bir değişiklik yapıyor ve böylece cu eki bir yapım eki oluyor. Dilci kelimesine baktığımız zaman dil tat alma organımızdır. Yanına c eki geldiğinde dil üzerine araştırma yapan kişi anlamına geliyor. Yani bir yanda tat alma organı, diğer yandan dil üzerine çalışma yapan bir kişi anlamında bayağı bir değişiklik olduğu için c eki burada yapım eki oluyor. Burada da akılda kalması için şunu yapacağız arkadaşlar. Kelimenin kökünü bulacağız. Kökten sonra gelen eke bakacağız. Eğer anlamında bir değişiklik yapmışsa o ek yapım ekidir. Son konumuz çekim eki. Çekim eki yapım ekinin tam tersidir arkadaşlar. Eklendiği kelimenin anlamını değiştirmez. Burada gene kısa bir örnek verecek olursak silgisi. İlk başta kökten başlayalım. Sil kökü yani silmek eyleminden gelmektedir. Yanına G eki geliyor. Yapım eki arkadaşlar G eki. Çünkü silmek eylemi bir anda silgiye dönüşüyor. Silgisi dediğimiz zaman silgi onun olmuş oluyor. Yani onun kelimesini kendine çekmiş oluyor arkadaşlar. Kutu içinde de bahsetmiş olduğum gibi belki bir şifre de diyebiliriz buna. Çekim ekinin anlamını değiştirmediği için eklendiği kelimeyle arasında anlamsız bir çekim olur. Ve böylelikle üç konumuzu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım, pratik olmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi bu bildiklerimizi pekiştireceğiz ve ondan sonra ufak bir testimiz olacak arkadaşlar. İsterseniz onları bir geçelim. Hecelere ayırma hususuna tekrar değinecek olursak araba, önlük, hanımeli ve aslan ağzı kelimelerinin nasıl hecelendiğini görüyoruz. A, ra, ba, önlük.
Burada dikkat edilmesi gereken birleşik kelimeler hususunda biliyorsunuz karışıklıklar vardı. Burada hanım eli değil, hanımeli, aslanazı. Yani arkadaşlar gene belirtmek istiyorum. İki kelime hanım ve eli. Siz ünsüzsünüz, ünlü bir şarkıcı Tarkan'a bağırıyorsunuz ve o da sizinle aynı karede heceleniyor. Bunu aklınıza getirin. Yapım ekinde de silgi, kalemlik ve algı. Silmekten silgi olmuş, kalemden kalemlik olmuş. Yani silmek dediğim gibi yer silmekten bir araç silgi olmuş. Kalemden tuttuğumuz yazı yazmaya yarayan kalemden kalemlik olmuş. Yani kalemleri koyduğumuz şey. Algı kelimesinde de almaktan algı olmuş. Çekim ekine gelecek olursak, yani yapım ekinde anlamlar tamamıyla değişiyor. Çekim ekinde ne demiştik? Ne demiştik? Anlamını değiştirmiyor. Sevmekten sever olmuş. Herhangi bir anlam değişikliği yok. Sadece cümle yapısında, biçiminde bir değişiklik var. Elde, cepte ve defteri dediğimiz zaman bakın arkadaşlar defteri diyoruz. Yani onun defteri kelimesini kendisine çekmiş. Ve geldik mini testimize arkadaşlar. Soru bir. Hangisi hem yapım eki hem çekim eki almıştır? Tatlıydı, sevgili. Soru iki. Hangisi çekim eki almıştır? Okul, okudu. Ve son soru. Hangisi hecelerine doğru ayrılmıştır? Kalbur üstü, kal, bu, rüs, tü, kal, bur, üstü. Evet arkadaşlar, bu soruların cevaplarını sizden yorumlar kısmına bekliyorum. Umarım dediğim gibi faydalı olmuştur. Ben keyif aldım. Dediğim gibi ben hem bu hususta hem öğreteceğim hem de öğrenmiş olacağım. Sizlerin de ilgisini bekliyorum. Benden şimdilik bu kadar. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.